Buranın mantısı müthiş. Kesin ısmarlamalısın. Hey, içecek ısmarladığımızı unutmuşum. Oh, garson. Açmayı unutmuşlar. Pekala, herhalde halledebilirim. Bu şey yerinden oynamıyor. Oo. Şu eski masa yöntemi bile işe yaramadı. Yok, bir türlü olmuyor. Of, ne yapsam bilemedim. Tamam, yeter. Dişimle açacağım. İyi mi? Hayır. Sen ne yapmaya çalışıyorsun? Dişini mi sökeceksin? Ver şunu buraya. Seni bir sürü sıkıntıdan kurtaracağım. Hazır mısın? Şişeyi tuttuğun elinde bir de yemek çubuğu tut ve aynı anda hızla masaya vur. Hop, gördün mü? İçkiniz hanımefendi. Afiyet olsun hanımlar. Evet, güzel güzel rahatlarken bir lavabo dolusu bulaşık görmek çok keyfinizi kaçırabilir. Of ya, bulaşıkları ne diye dün yıkamadım ki? Şimdi halledeyim bari. Amma da çok vakit harcıyor bu iş ya. Ama ritmini yakaladığın an bulaşıkları çok daha hızlı yıkamaya başlarsın. Evet bayanlar baylar, son tabağımıza geldik. Amma uğraştırdı ha, karnım acıkmış. Hey, ben ne yapıyorum ya? Daha az önce bir daha bulaşık yıkadım. Başka bir tabak kirletmek istemiyorum. Tabak kullanman lazımsa ama bulaşık çıkartmak istemiyorsan şimdiki tüyomuza bayılacaksın. Tabağı kullanmadan önce üstünü streç filmle kapla. Ve ne yemek istiyorsan tabağına böylece dökebilirsin. Ay, bu makarna şahane duruyor, öyle değil mi? Sonra da yemeğini dilediğin gibi ye ve tabağın temiz kalsın. İşin bitince streç filmi çöpe at ve tabağını da yerine yerleştir. Bulaşık yıkamaya kıyasla çok daha zahmetsiz olmadı mı bu? Tamamdır tabak, seni de buraya koyalım. Okul bitti ve nihayet rahatlama vakti. Birkaç çubuk daha koyayım, sanat eserim tamamlanacak. Kevin, şu köpeğe bak, jonglörlük yapıyor. Of ya, her tarafımı Cheetos tozu yaptın. Çok fenasın Lili. Peynirli atıştırmalıkların kötü yanı da bu işte. Cheetoslu eller. Ay, kendimi çok pis hissediyorum. Hey, şunları biraz ödünç alabilir miyim? Görmüyor musun? Çalışıyoruz burada. Dikkat et Lili, aman bir şey devirme. İşte oldu. Aferin sana. Artık ellerini kirletmeden en sevdiğin Cheetos atıştırmalığının tadını çıkarabilirsin. İşte bu kadar. Gir bakalım ağzıma.
Açlık bazen tarih dersi gibi hiç olmadık zamanlarda çökebilir. Of hayır ya. Sana inanamıyorum Kevin. Sıramızın üstüne hep cips yaptın. Tamam, temizlemek için benim ıslak mendillerimi kullanabilirsin. Öf ya, kazaydı alt tarafı. Hey bir saniye, aklıma şahane bir fikir geldi. Cips paketlerinin dağılmasını önlemek mi istiyorsun? Islak mendil paketinin plastik kısmını çıkar ve ıslak mendilleri kenara koy. Plastik kısmı cips paketine şöyle tak. Sonra bir bıçakla plastik şeyin içinden paketi kes. Aynen öyle. Şimdi plastik şeyi kapat. İşte istediğinde atıştırmaya hazırsın. Artık etrafa kırıntı saçmadan cipsini keyifle yiyebilirsin. Ay Kevin ne iyisin. Cipsini paylaşıyorsun. Biliyoruz herhalde. Oo, nihayet öğle yemeği zamanı. Hiç gelmeyecek sandım. Sosunu da koyayım da parti başlasın. Ay, bu niye hep bir yerlere bulaşır ki? Ve sıra her şeyi karıştırmaya gelince ortalık iyice batar. Hadi ama cidden mi? Hey Lily, niye surat astın? Sonuçta öğle yemeği zamanı. Günün en güzel saati. Ama Lily'nin tersine Kevin ortalığı kirletmeden salata sosunu koymanın bir yolunu biliyor. Sos poşetini sıkmak için salata kabını kullan ve parmaklarını hiç sosa dokundurma. Sosu koyunca kapağı kilitle ve tamamen dağılması için iyice çalkala. İşte salata diye buna denir. Ya keşke şunu bana birkaç dakika önce gösterseydin Kevin. Tamam. Akşam yemeği vakti geldi. Of, parmaklarım. Oo, çok sıcak bunlar ya. Soğumalarını bekleyemedin mi Sofya? Ay hayır, yakalamaya çalış. Neredeyse yakalıyordum. Oo. Hadi bakalım sıcak patates. Artık Sofya'nın yeni bir oyunu var. Sıcak mısır. Oo. Şuna da bak. Sofya bir şeyler yapıyor. Şu timsahı nasıl da hızlıca yepyeni bir şeye dönüştürdüğünü izleyin. Timsahı ikiye kestikten sonra bir bardağa dökermiş gibi içine sıcak silikon dökün. Sonra şunun gibi çatalları alın ve uçlarını sıcak silikona daldırın. Gördünüz mü? Nasıl da mükemmel oldu. Artık kuruduklarına göre şunları bir deneyelim bakalım. Bu şahane süt mısır çatallarıyla yemeğinizle oynamak çok daha keyifli bir şey oldu. Ve bunlar eğlenmek, yaz yemekleri ve partileri için idealler. Hadi bakalım kızlar, buyurun. Bakalım vanilya mı çikolata mı? Vanilya olsun. Ne bekliyorsun Kevin? Açsana şunu. Aa, evet, nefis kokuyor. Yumuluyorum. Aa, kaşığım nereye gitti? Kaşık yoksa yoğurt da yok demektir. Belki şöyle ağzıma döksem. Ya da parmağımla mı yesem?
Hey Kev, ne yapıyorsun? Benim için de yoğurt aldın mı? Sağ ol, bütün gün açlıktan öldüm. Aa, kaşığım nerede? Neyse sorun değil, hallederim. Hey, anlaşılan Lily'nin daha önce de kaşığını unuttuğu olmuş. O şeyi kolayca katlıyor. Vay canına, bunu yapmayı nereden öğrendin Lily? Ben de parmakla yemenin tek seçenek olduğunu düşünmüştüm. Sana kapaktan kaşık yapmayı göstereyim ister misin? Yuvarlak kapağı şöyle üçgen şeklinde katla. Köşeyi yukarıya doğru katla. Öyle bir şekil alsın ki sapı tutarken ucu da kaşık görevi görsün. İşte bu kadar. Bir daha o kirli ellerini ağzına sokman gerekmez. Vay canına, bu resmen insanın hayatını değiştirir. Pekala, artık hikayeye devam edeyim mi? Hey Olivia. Oo, yeni Keanu Reeves filmini mi izliyorsun? Hey, şunlardan birini alabilir miyim? Hey, hiç bu hoş değil. İyi madem. Paylaşmayacaksan bir ders öğrenmeye hazır ol. Olivia, sana bir numara göstereceğim. Ellerini şöyle tut. Şimdi parmaklarımı senin parmaklarının arasına daldıracağım. Bum! Artık ellerini kullanamazsın. Hey, ellerimi geri ver. Dostum ya, bu peynirli cipsler şahane, öyle değil mi? Hadi ama Emily, bırak beni. Tatillerin güzel bir yanı da mutfakta sürekli bir şeyler yapılmasıdır. Oh, ne güzel oluyor ama. Bir saniye, un almayı unutmuş muyum? Buralarda bir yerlerde olması lazımdı ama. Eyvah, görünüşe göre Kevin sinsilik peşinde. Gerçekten de bir şeyler yapacak. Hey Kevin! Çabuk akıllı bir şeyler söyle. Niye böyle garip davranıyor ki? Hayır ya, kurabiyelerimden almış. Bu çocuk amma da çok yiyor ya. Şuna bir ders vereyim de gününü görsün. Hem de şöyle acı wasabili bir ders. Wasabi'yi şu tüplerden birine doldur ve kurabiyeleri her zamanki gibi dekore et. Tamam, ben hazırım. Geri kalan tek şey kurabiye canavarının yemi yutması. O Lily'nin kurabiyeleri olmuş. Eminim sıcaklardır da. Bir iki tanesini atıştırsam fark etmez bence. Bu çok lezzetli. Bir saniye. Neden ağzım yanıyor? <gasps> Üzgünüm ama Kevin, koca bir ısırık wasabi yedin az önce. Aceleniz olsa bile güzel bir şaka fırsatını pas geçmeyin. Bakalım bakalım burada ne varmış? Bu cipsler zararsız duruyorlar değil mi? Sofya için pek de zararsız olmayacaklar ama. <laughs> Bu şaka için bunun gibi bir kabin içinde cipse ihtiyacınız olacak. Bir maket bıçağı alın ve kutunun altını dikkatlice kesin. Alt kısmının kapalı olduğundan emin olun ve kutuyu düz bir şekilde geri yerleştirin. Şşş, beni burada görmediniz. Hadi bakalım şu ödevi yapıvereyim artık.
Oo, bu cipsler de iyi gidecek. Hem de en sevdiğim. Aa! Oo, Amy. Cipsler kucağına çok yakıştı. <laughs> Ortalık amma da dağıldı. Yenebilir cips kalmış mıdır acaba? Bu kutunun nesi var böyle? Ah, olan oldu.